Can Ataklı'nın köşe yazısı. Başlık, Özgür Özel herkesi ezdi geçti. Analiz. Özgür Özel herkesi ezdi geçti. Günlerce C H P'nin tüzük kurultayı konuşuldu. Aslına bakarsanız kamuoyunun fazla ilgilendiği bir konu değildi bu kurultay. Ama C H P içinde büyük fırtınalar estirdi. Çünkü bu kurultaya dönüm noktası olarak bakanlar vardı. Kılıçdaroğlu'na hala destek verenler bu kurultayda seçimli olağanüstü kurultay kararı çıkmasını bekliyordu. İmamoğlu'nu destekleyenler Özgür Özel'in etkisinin azaltılacağı beklentisi içindeydi. Hatta bu amaçla İmamoğlu daha önce konuşulan hançer-hainlik gibi ithamları bir kenara bırakıp Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret bile etti. Pek çok C H P'li kurultayda Kılıçdaroğlu-İmamoğlu ittifakının oluşacağına bile inanmıştı. Bunlara göre tüzükteki bazı maddeler Özel'in bastırmasına rağmen kabul edilmeyecek ya da değiştirilecekti. Böyle olunca Özel'e güvensizlik ortaya çıkmış olacaktı. Bu da yeni bir kurultay için gerekçe olacaktı. Ancak bu beklentiler boşa çıktı. Özgür Özel büyük gizlilikle hazırladığı tüzük maddelerinin kılına bile dokundurtmadan kurultaydan geçirdi. Gözlediğim kadarıyla ve taraflardan edindiğim izlenime göre bu kurultaydan şu sonuçlar çıktı. Özel güçlendi, Özgür Özel bu kurultaya hakim olarak genel başkanlığını perçinlediği gibi İmamoğlu desteği ile seçildi algısını da önemli ölçüde yıktı. Kılıçdaroğlu kaybetti, eski genel başkan kurultayda çıkacak bir anlaşmazlık sonucu yeniden genel başkan olabileceğini düşünüyordu. Bunun için ittifaklara da hazır olduğunu belli etti. Ama sonuç arzuladığı gibi olmadı. İmamoğlu zorda, her ne kadar kurultayın yıldızı gibi görünse de Ekrem İmamoğlu artık Özel'i yöneten adam durumunda değil artık. Tüzük gereği milletvekili adaylarını belirleme gücünü eline geçiren Özgür Özel'i bundan sonra yönlendirmeye kalkması zorlaştı. Bu durumda Özgür Özel artık partide ipleri tamamen olmasa da çok büyük oranda eline geçirdi demek yanlış olmayacaktır. Önümüzdeki günlerde Kılıçdaroğlu'dan bir atak daha gelebilir. Mansur Yavaş'ın kamuoyundaki desteğinin artması göz önüne alınınca İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını garantilemek için Kılıçdaroğlu ile daha yakın temasta olabileceğini de görebiliriz. Özgür Özel'e hakkını teslim edelim, oyunu çok iyi oynadı. Cumhurbaşkanlığı adaylığında iddialı iki belediye başkanını önce birbirine düşürüp sonra şirinlik yaparak aralarını bulmaya çalıştı. Ama bunu yaparken unutmayın asıl patron benim dedi. Sonuç olarak C H P'de sular durulmadı, durulmaz da, buna karşı Özgür Özel ilk güne göre çok mesafe aldı. Gelişmeleri birlikte izleyeceğiz nasıl olsa. Merak ettiğim şeyler. Birinin adı ikra ne demek?
Teğmenler olayından sonra bir anda karşımıza iki A K P çıktı. Biri daha önce cemaat taraftarlığı yapan ama sonra sıkıyı görünce en koyu Erdoğancı olanlardı. Bunlar teğmenlerin törenden sonra kılıçlarını çekip Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan atan ve kılıç çeken teğmenlerin darbe yanlısı olduğunu ileri sürüp hepsi hemen ordudan atılmalı diye feryat ettiler. İkinci grupta ise başta A K P sözcüsü Ömer Çelik olmak üzere bazı saray danışmanlarıydı. Bu grup teğmenlere sahip çıkar göründüler, darbe laflarının ortaya atılmasının yanlış olduğunu söylediler. Erdoğan önce bu ilk gruptaymış gibi göründü. Sonra bir anda tavır değiştirdi. Muhtemelen saraydaki şahinler, Genelkurmay'ın Erdoğancı kanadı, istihbarat örgütleri teğmen olayının sıradan olmadığını, bunun arkasında başka güçler bulunduğunu ileri sürdüler. Erdoğan tavır değiştirdi, hesap sorulacak bunları orduda tutamayız dedi. Ancak Erdoğan'ın konuşmalarında üzerinde pek durulmayan bir kelime çok dikkatimi çekti. A K P Genel Başkanı iki kere üst üste teğmenleri anlatırken bunlardan birinin adı İkra dedi. İyi de birinci kızlardan birinin adı Ebru, diğerinin ise Şeyda. Ama Erdoğan özellikle iki kez sadece İkra'nın adını söyledi. Neden acaba, neyi kastetmek istedi? İkra Arapçada oku anlamına gelen bir kelime. H Z. Muhammed'e gelen ilk vahiy olarak bilinmektedir. Yani Kur'an-ı Kerim'in ilk kelimesi. Anladığım kadarıyla Erdoğan Kur'an'ın ilk kelimesini isim olarak taşıyan bu teğmen üzerinden yine dini bir mesaj vermeye çalıştı. Kim ne anladı, onu bilemiyorum. Canımı sıkan şeyler. Çok övündükleri şey bu aslında. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sevinç gülücükleri yayıyor son birkaç gündür. Çünkü aynı hafta içinde üç kredi derecelendirme kuruluşu da Türkiye'nin notunu artırmış. Şimşek diyor ki aldığımız ekonomik önlemler ve kararlılığımız dünyada büyük ilgi görüyor, hiçbir ülkenin notu aynı anda üç kuruluş tarafından artırılmadı. Bakanın söyledikleri şeklen doğru. Ama gerçeği tam yansıtmıyor. üç kredi derecelendirme kuruluşu da Türkiye'nin notunu artırdı. Ama nerede? Kötüler arasında. Tabloda görüyorsunuz notu artan Türkiye hala yüksek derecede spekülatif ülkeler arasında gösteriliyor. Yani henüz güvenilir ülke statüsüne çıkamamış. Bu bataklığın içinden pipetle hava almaya çalışan ve bakın kurtuluyoruz diyen birinin açıklaması gibi. Bunu yazmak gerekirse. Allah korusun eğer darbe olursa. Teğmenlerin Mustafa Kemal'in askerleriyiz demesinden sonra darbe paranoyası yeniden hortladı biliyorsunuz.
O halde gelin bir darbe olursa neler olabileceğini düşünelim. Hukuk rafa kalkar. Hukuksuz yargılamalar yapılır. İnsanlar haksız yere işten atılır. Gazeteciler tutuklanır. Bazı yayın kuruluşları kapatılır. Askerler siyasete atılır. O H L ilan edilir. Özgürlükler kısıtlanır. Her türlü gösteri yasaklanır. Milletvekilleri hapse atılır. Parti başkanlarına davalar açılır. Yanlış mı duyuyorum yoksa yahu bunları zaten yaşamıyor muyuz diyorsunuz galiba. O da sizin paranoyanız. Bir soralım bakalım. Orduda NATO'cu var FETÖ'cü var ayrımı. Teğmenlerin tutumu A K P'de ve yandaş medyada tuhaf bir endişe yarattı. İlk anda teğmenler darbeci paranoyasına girenler bu şoku atlattıktan sonra ikinci paranoyaya tutuldu. Bu paranoyadan kurtulamayan A K P'liler sadece teğmenlerin darbe yapabileceği saçmalığını fark edince bu kez tamam teğmenler elbette darbe yapamaz ama bu işler böyle başlar, bunların arkasında mutlaka birileri var telaşına kapıldı. Adam kalkmış orduda NATO'cu ve FETÖ'cüler var, Amerika bunlar üzerinden Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kontrol etmeye çalışıyor diye yazmış. Üstelik ordudan yirmi beş bin kişi FETÖ'cü oldukları için atılmış ama içeride hala kriptolar varmış. Darbe diye anlatılan gecenin üzerinden sekiz yıl geçti demek hala orduda FETÖ var, öyle mi? FETÖ lafını anladım ama NATO'cu subay ne demek? NATO'cu diye yaftalananlar kimler? Orduda NATO'cu FETÖ'cü subaylar ne kadar, geri kalanını hangi sıfatla anacağız acaba? Milli Savunma Bakanlığı Teğmen olayı üzerinden ordunun yıpratıldığını ve en kısa zamanda hukuk yoluyla hesap sorulacağını söylüyor. Teğmenlere sahip çıkanları fişlemeye kalkacaklarına NATO'cu sıfatı ile subayları aşağılamaya kalkanlardan hesap sorsalar ya. Okurdan mesaj. Devlet huzurevlerinde de huzur bırakmıyor. İktidar TÜİK'i kullanarak enflasyonu düşük göstermeyi başarıyor. Böylelikle çalışanlara yapılan maaş artışları da çok düşük olacak. Enflasyon sanki düşüyor gibi gösteriliyor ama sıra devletin maaşlar ve ücretler dışındaki zamları gelince enflasyon rakamları asla umursanmıyor. Annesi huzurevinde kalan bir okurumun gönderdiği mesajı okuyalım. Sayın Ataklı. Bugün annemin kaldığı huzurevinin zamlı oda fiyatları açıklanmış. Annemin odası yüzde dört yüz altmış iki artarak aylık iki bin altı yüz yirmi iki liradan on dört bin yedi yüz otuz iki liraya çıkmış. Kadının emekli maaşı on üç bin lira. Artık maaşı oda fiyatına bile yetmiyor ki alışveriş ve özel ihtiyaçlarına yetsin. Bir devlet kuruluşu olmasına rağmen fiyatlar yüzde iki yüz ile yüzde dört yüz altmış iki oranında zamlanmış. Artık Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı özel firma gibi davranmaya başlamış. Emekli maaşları neden on iki bin beş yüz lirada kaldı o zaman?
İkinci yazı. Başlık, Milli Eğitimden Atatürk'süz açılış. Analiz. İlk ve orta dereceli okullar bugün açılıyor. Öğrencileri yeni ders yılı heyecanı sararken Milli Eğitim Bakanı akıllara ziyan bir uygulama ile öğretmenlere Atatürk'süz açılış genelgesi gönderdi. Genelgeye göre bu yıl çocuklara açılış günü Gazze davası anlatılacak. Vatan Sevgisi, Çanakkale'den Gazze'ye Bağımsızlık Ruhu başlıklı genelgede dokuzuncu sınıftan on ikinci sınıfa kadar çocuklara Filistin halkı ile Osmanlı Devleti arasındaki kardeşlik bağının anlatılması isteniyor. Eğitimi bilimsel olmaktan çıkarıp tamamen dini hale getirme çabasındaki Bakan Yusuf Tekin'in gönderdiği genelgede açılış gününün ilk dersi olarak vatan sevgisi, bağımsızlık, adalet, diğerkamlık, kardeşlik, özgürlük, empati verilecek. Bakanın genelgesinde şöyle denmiş. Öğrencilerin vatan sevgisi, bağımsızlık, adalet, diğerkamlık, kardeşlik, özgürlük ve empati değerleriyle yoğrularak tarihi süreçte Türk ve Filistin halkları arasında Osmanlı Devleti'nin çatısı altında oluşan kardeşlik bağı ile Çanakkale Savaşı'nda omuz omuza verdiği mücadele ana hatlarıyla vurgulanır. Türk milletinin milli mücadele örneği üzerinden vatanına ve bağımsızlığına olan düşkünlüğü ile sömürgeci devletlere karşı gösterdiği mücadele üzerinde durulur. Filistin halkının verdiği insanlık onuru ve bağımsızlık mücadelesine değinilir. Genelgede öğretmenlere Mehmet Akif Ersoy'un şiirlerinin sunulması istenirken Atatürk'ten ise tek kelime bile söz edilmiyor. Buna karşı Çanakkale Savaşı sırasında şehit olan Filistinli askerlerin Çanakkale şehitliğindeki temsili mezar taşlarının gösterilmesi talimatı veriliyor. Mezar taşları ile vatan sevgisi ve bağımsızlık mesajı, inanılır gibi değil. Şimdi nedir bu? Neden gençliklerinin ilk yıllarında olan çocuklara Gazze'de yaşananlar örnek gösterilerek vatan sevgisi anlatılmaya çalışılıyor? Filistin halkının direnişi elbette önemli bir mihenk taşıdır ve yaklaşık yetmiş yıldır sürmektedir. Gazze ise A K P iktidarı hariç neredeyse hiçbir Müslüman ülkenin gönülden desteklemediği Hamas örgütünün neden olduğu bir kanlı savaşın merkezi. Hamas örgütünün eylemleri yeni öğretim yılı başında çocuklarımıza bağımsızlık ve vatan sevgisi açısından verilecek ders değildir. Bütün dünyanın hayranlıkla izlediği Kurtuluş Savaşı ve bağımsızlık direnişi dururken çocuklarımıza Gazze ve Hamas örneği vermek akıl ve bilim dışı bir zihniyetin ürünüdür. Öğretmenlere Gazze ve Hamas'ı anlatın talimatıyla gönderilen genelgede Atatürk'ten tek kelime ile bile söz etmemek ise bu ülkeye en hafif deyimle haksızlıktır. Milli Eğitim Bakanı'nın çağdışı uygulamasının bir benzerini de Milli Savunma Bakanlığı'nda gördük.
Atatürkçüyüm demeyi suç sayan ve teğmenlere soruşturma açan, ordudan atılmaları için hazırlık yapan bu bakanlık da hazırladığı Kıbrıs Barış Harekatı belgeselinde Kıbrıs'a çıkma talimatı veren dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'ten hiç söz etmedi. A K P zihniyeti kendine uygun yeni bir tarih yazma peşinde. Ama inanın bunun sonu hüsran olacaktır. Canımı sıkan şeyler. A K P kendine uygun tarih yazarken gerçekleri çarpıtıyor. Milli Eğitim Bakanı'nın okulların açılış dersi olarak Hamas ve Gazze'nin anlatılması talimatında Çanakkale'deki Filistinli şehitlerin mezar taşlarının gösterilmesi de var. Oysa bizzat Milli Savunma Bakanlığı kanıtlarına göre Çanakkale'de şehit olan askerler arasında Filistin'den gelen asker yok. Kayıtlarda Birinci Dünya Savaşı'nda ölen sadece bir Filistinliden söz ediliyor, o da Çanakkale'de değil Kanal Savaşı'nda ölmüş. Milli Eğitim Bakanı, Erdoğan kabinesindeki en tehlikeli kişi bana göre. Geldiği günden beri eğitim müfredatını bilimsellikten uzaklaştırmaya ve dinsel hale getirmeye çalışıyor. Atatürk, devrimler ve cumhuriyetle ilgili bilgiler olabildiğince yok edilirken pozitif dallardaki derslerin de sayısı hızla azaltılıyor. Bunun yerine değişik isimlerde din dersleri konuyor. Tek amaç dindar kindar nesil yetiştirmek. Sormayan, eleştirmeyen, karşı çıkmayan, merak etmeyen, araştırmayan bir nesille çok uzun yıllar iktidarda kalabileceklerini ve toplumu istedikleri gibi yöneteceklerini düşünüyorlar. Dikkatimi çeken şeyler. Erdoğan, Sisi ile konuşurken hiç Hamas ve Haniye demedi. Mısır Devlet Başkanı Sisi geldi ve gitti. Erdoğan'ın katil, darbeci dediği ve asla görüşmeyeceğini defalarca açıkladığı Sisi ziyaretinde bir ilginç nokta dikkatimi çekti. Erdoğan görüşmeden sonra iki kez uzun açıklamalar yaptı. Konuşmasında bol bol Filistin davasından söz eden Erdoğan sorunun çözümü için tam mutabakat içinde olduklarını belirtti. Ancak bu konuşmalarda Erdoğan bir kere bile Hamas ve Haniye'den söz etmedi. Neden acaba? Sanıyorum tüm Müslüman ülkeler arasında Hamas'a ve Haniye'ye destek veren tek ülke bile yok. Sisi de hiç haz etmiyor bu örgütten. Erdoğan belli ki her zaman olduğu gibi duruma göre davrandı ve alerji yaratmasın diye ne Hamas'tan ne Haniye'den hiç söz etmedi. Merak ettiğim şeyler. Bu maskeli de neyin nesi? Gazeteci Murat Ağırel hakkında öldürülmesi için ihale yapıldığı iddiaları ortaya atıldı. Yüzünde maske ve kara gözlükle video çeken bir kişi bu iddiayı dile getirdiği gibi mafyatik bazı ilişkiler konusunda da bilgiler vererek eski bakan Süleyman Soylu'ya yönelik de tuhaf iddialar attı ortaya. Bir gün sonra İçişleri Bakanı bu maskeli kişinin ve yardımcılarının yakalandığını açıkladı.
Ancak bunların kim olduklarını, hangi görüş adına bu tür videolar çektiklerini, ellerinde başka malzeme olup olmadığını öğrenemedik. Üstelik bu kişiler yirmi dört saat içinde serbest bırakıldılar. Ardından maskeli kişi tekrar sahneye çıktı. İlk videoları siyah beyaz olan bu kişi, kırmızı bir eşofmanla yüzü maskeli ve gözlüklü olarak geldi karşımıza bu kez. Tehditlerin bini bir para olan yeni videosunda beni yakalayamazsınız, üç garibanı yakalayıp olayı çözdüğünüzü zannettiniz ama ben buradayım dedi. Ne garip işlerdir bunlar. Bir taraftan sanki tüm dünya istihbaratını çökertiyormuş gibi hava basıyorlar, diğer taraftan neydi belirsiz bir maskeli ile başa çıkamıyorlar. Sahi kimdir, neyin nesidir bu maskeli kişi? Merak ettiğim şeyler. Dilan Polat neden hala bu kadar şımarık davranıyor? Haklarında kırk ila altmış yıl hapis istenen Dilan ve Engin Polat çifti daha ilk duruşmada tahliye edildiler. Kamu vicdanını ağır yaralayan bu olaydan sonra bir de baktık ki, Dilan Polat hapse girmeden önceki şımarık hallerine geri dönmüş. Kocasını uzun bir konvoyla hapisten almaya giden Dilan Polat dönüş yolunda Enerjiyi diye şarkısını söyledi, el konulduğu söylenen çok lüks otomobillerinin yanında video çekerek şu Fero'nun anahtarını verin diye bağırdı, sonra araca binip gazladı. Normal olarak böyle bir vartayı atlatanlar bir süre hiç gözükmezler, eski şımarıklıklarından uzak dururlar, kendilerini unutturmaya çalışırlar. Ama burada tam tersi oluyor. Dilan Polat eskisinden de beter bir şımarıklık içinde toplumun sinir uçlarıyla oynamaya devam ediyor. Neden acaba? Bana göre bu bilinçli bir hareket. Sanki birileri eskisi gibi ol, hiçbir şey yaşanmamış gibi davran, ilgiyi üzerine çek, bizden uzaklaştır, biz nasıl olsa seni koruyacağız diyor. Kafamı bozan şeyler. Küçük Narin sırlarıyla gitmemeli. Tam on dokuz gün arandı, bulunamadı. El kadar bir mezrada toplam üç kilometre karelik bir alanda kaybolmuştu küçük Narin. Güya yüzlerce kişi bulmak için çabaladı. Güya çok sayıda kişi sorgulandı, gözaltına alındı, hatta amca tutuklandı. Sonunda daha önce iki kere aranan bir gölet içinden çıkarıldı talihsiz çocuğun cansız bedeni, üstelik bir çuvala konmuştu. Bu çağda, bu kadar küçük bir yerde minicik bir çocuk bulunamaz mıydı, katilleri anında ortaya çıkarılamaz mıydı? Neden olmadı? Yayın yasakları var. İktidar nedense bir şeylerden korktu. Şimdi minik Narin cansız da olsa bulundu. Peki gerçek ortaya çıkacak mı? Zor gibi geliyor bana. İktidarın korktuğu her neyse gerçeğin üstünün de örtülmesine neden olacaktır. Muhalefet ve duyarlı kamuoyu bu korkunç olayın peşini bırakmamalı. Hem katilleri he de korkulan neyse öğrenmeliyiz.
Bu yazı Can Ataklı'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.